Herkese merhaba. Bugün okuyacağımız kitabın adı Tombik Ayı Uyuyamıyor. Soğuk ve karlı bir kış günü Tombik Ayı mağarasında sıcacık yorganına sarılmış etrafı izliyordu. Kar taneleri usul usul düşüyordu. Mağaranın içi sıcacıktı ama Tombik Ayı bir türlü uyuyamıyordu. Tombik Ayı yorganını çekti kafasına. Bir sağa döndü, bir de sola. Ofladı, pufladı ve biraz da pofladı. Kafasını yorganın altından çıkardı. Mağarasının duvarlarına baktı. Bir gram bile uykusu yoktu. Tombik Ayı bir türlü uyuyamıyordu. O sırada minik fare geldi mağaraya sessizce. Tombik Ayı kış uykusundayken üşümesin diye birkaç odun atacaktı ateşe. Tombik Ayı'nın uyanık olduğunu görünce çok şaşırdı minik fare. "Hah, uyumadın mı sen hala? Kış çoktan geldi ormana. Yattı bütün ayılar kış uykusuna." "Uyuyamıyorum ki," dedi Tombik Ayı üzüntüyle. "Zavallı ayıcık. Biraz bitki çayı uykunu getirir belki." Ama bitki çayı işe yaramadı. Tombik Ayı bir türlü uyuyamıyordu. "Koyunları say," dedi fare. Tombik Ayı başladı saymaya. 1, 2, 3, 4. O sırada Porsuk ve tavşan göründü kapıda. "Merhaba fare," dedi tavşan. "Porsukla yürüyüşe çıkmıştık. Tombik Ayı'nın sesini duyunca hemen yanınıza geldik. Tombik Ayı uyumadı mı hala?" "Uyuyamıyorum," dedi Tombik Ayı üzüntüyle. Porsuk ve tavşan Tombik Ayı'nın üzerini güzelce örttüler ama Tombik Ayı uyuyamıyordu hala. Fare lambayı kıstı. Porsuk ateşi harladı. Tavşan ise Tombik Ayı için birazcık süt ısıttı. O sırada sincapla köstebek bir tünel kazdılar. Yerin altından mağaraya ulaştılar. Köstebek telaşla kocaman açtı gözlerini. "Çoktan geldi ayıların uyku vakti. Sen neden hala uyumadın?" dedi. Tombik Ayı, "Hiç uykum yok çünkü," dedi. Dışarıda hava buz gibiydi. Mağaranın içi sıcacıktı sıcak olmasına ama Tombik Ayı bir türlü uyuyamıyordu. Çalı kuşu, baykuş ve karga pır pır uçarak geldiler mağaraya. Tombik Ayı'nın hala uyanık olduğunu görünce kocaman açıldı gözleri hayretle. Karga başka ne yapabiliriz diye düşünürken "Buldum," dedi birden neşeyle. "Tatlı bir ninni uyutur en uykusuzu bile." Bu fikri herkes çok sevmişti. Hep birlikte sevgili arkadaşları Tombik Ayı için güzel bir ninni söylemeye başladılar ama Tombik Ayı hala uyuyamıyordu. O sırada "Hiç uykum yok," diye gürledi Tombik Ayı. "İçtim litrelerce ılık süt ve bitki çayı. Saydım durdum koyunları ama görüyorsunuz ya hiçbir işe yaramadı ve yatmaktan çok çok ama çok sıkıldım. Bu yüzden şimdi size güzel bir hikaye anlatacağım. Bir zamanlar Dağ Çileği Vadisi'nde Tombik Ayı hikayeye başlayınca toplandı sevimli dostları bir araya. Tombik Ayı daha önce hiç anlatmadığı bir hikaye anlattı onlara. Tam hikayenin sonuna gelmişlerdi ki merakla hikayenin sonunu bekleyen sevimli dostlar kocaman bir horultu duydular. Güneş tepede ağır ağır yükselirken ayaktaydı hala Tombik Ayı'nın dostları. Ama Tombik Ayı kış uykusuna dalmıştı sonunda. Ve yine 3 tane sorum var size. Birinci sorum. Sizin de bazen uyuyamadığınız zamanlar oluyor mu? İkinci sorum. Peki uyuyamadığınız zamanlarda ne yapıyorsunuz? Bu soruna nasıl bir çözüm buluyorsunuz? Üçüncü sorum da, kitabı beğendiniz mi? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka kitaplarda görüşmek üzere.